Dostlar selamünaleyküm. Bugün takipçimle vs atıyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Takipçimin de kupası biraz fazlaymış, 7000 kupalarda. Yani sıkıntı ya. Bakacağız kazanabilecek miyiz? Gelmedi, niye gelmedi bilmiyorum ama neyse, bekleyelim biraz. Tamam, şöyle başladık. Teşekkür ederim bize. Sen takipçimiz. Şöyle bir buz ruhu alalım biz de. Prens iyidir abi. Prens alalım be. Ha, bende de hiç kalp emojisi yok ki. Şöyle bir domuzcuklar alalım. Bir alev topu. Ne alsak burada? Bir oduncu alalım ya. Ya o ejder mi alsak? Cellat mı alsak? Prensle cellat daha iyi gider ya. Cellat alalım o yüzden. Şöyle de bir yarasalar mı alsak? Yarasalar alalım bir de. Bir de son olarak barbar alalım. Abi baksanıza hiç kalp emojim yok ki. Bir tane almam lazım. Nasıl çıkacak? Neyse abi bunu atalım da. Arkadan şöyle bir prens atalım. <coughs> Şimdi şöyle bir cellat bırakalım buraya. Güzel. Cellat orayı temizleyecektir zaten. Şöyle bir domuzcuklar bırakalım buraya. Daha bir şey atmaya gerek yok. Zaten orada cellat da var. İyi ki de atmamışız ama şöyle bir yarasalarla bunu erkenden kesebiliriz. Daha güzel olur. Aa, olmadı bu iş. Neyse, tam oduncumuz var. Sıkıntı yok. Tamam, TS'sini attı. Şu anda biz iksir karındayız biraz daha. Şöyle arkadan bir cellat bırakalım. Bu arada şu anda bana hayvan gibi mesaj geliyor. Takmayalım onları çok fazla. Cellatı savunmamız gerekiyor bu arada. Cellatı böyle kolay kolay hemen adama etmeyelim ya. Şöyle bir buz ruhu bıraksak oraya yeterli olacaktır. Onu biraz eritsin yeter bana. Ama neyse. Tamam, sorun yok, sorun yok. Zaten cellat bayağı vurdu oraya. Ne yapsak? Şöyle bir prens bırakalım. Şöyle ortadan da bir... Aa. Adam ana kuleyi de açtı. Neyse, yapacak bir şey yok. <coughs> Arkadan bir oduncu basalım. Adam da sürekli Tesla döküyor. Benim bak sinirim bozmaya başladı ha. <laughs> Şöyle bir alev topu bırakalım. Hem iksirimiz de şey olur. Tamam, güzel. Şöyle bir varil. Şöyle bir yarasa. Onu da bir keselim artık. Ama kesemedik. Tamam, sorun yok. Çok güzel, çok güzel savunma yaptık. Şöyle bir atağa çıkalım. Hızlıca. Tam sadece Valkyrie yetmeyecektir. O çok kötü bir kasırga attı bu arada. Baya kötü bir kasırga attı. Oraya vuracağız. Tamam. 900'e kadar indirdik. Şimdi şöyle bir oduncu basalım. Şöyle de bir yarasalar basalım. Yeterli olacaktır orası. Tam yarasalar değmedi. Tamam, şöyle de bir varil atalım ki savunmayı tamamen yapabilelim. Şöyle bir ortadan domuzcuklar basalım. Çok kötü bir Valkyrie attı bu arada. O Valkyrie orada ölecektir. Aynen de öyle oldu. Şöyle bir alev topu bırakalım. Teşekkürler diyelim. Abi 7000 kupayı yendik yani, daha ne olsun. Bu arada arkadaşlar yani isteyenler benimle vs atabilir. Yorumlarda bunu belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Deprem alalım mı? Yok ya, yıldırım alalım ya. Deprem pek sevmiyorum ben. Şöyle bir tekrardan bir cellat alalım. Cellat bir önceki maçta çok iş yaptı. Şöyle bir oklar. Bu arada saat kaç? Tamam, 15 dakika. 15 dakika süremiz var. Sonrasında bir Valkyrie alalım. Valkyrie iyidir. Valkyrie iyi bir kart. Bir haydut. Bu arada inşallah elektro dev almamıştır. Şunu alalım ya. Bir de fişekçi alalım. Abi çok kötü geldi ya. Neyse bir tane fırın alalım bari. Fırın en azından adam biraz da rahatsız edebiliriz. İksir harcatmaya mahkum bırakabiliriz adamı. Bu arada rakip yani takipçimiz gerçekten çok iyi. Teşekkür ederim. Biz de bol şans diyelim hatta. Aa, ama olmadı bu. Bu olmadı. <laughs> İyi ya, iyi. En azından açmadan o kuleyi. <laughs> Şimdilik Valkyrie öne geçsin ve ondan sonra Valkyrie'ye bir hata çıkacağım diyecektim ama çıkmayalım. Şimdi ondan çıkan yarasalar bana biraz sıkıntı yaratacak. Ben onun yerine arkadan bir fırın bırakayım şu anda. Fırın bırakmamız işimize yarayacaktır. Biraz kötü bir durumdayız şu anda. Şöyle bir oklar atalım. Orayı temizledik. Tamam, temizledik, temizledik. Çok güzel. Rahat bir şekilde temizledik orayı. Önüne bir şey yetişecek mi? Yetişmeyecek. O yüzden bir haydut basalım. Ama sen niye öne geçtin ki? Cellat. Ya niye öne geçtin?
Neyse, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Şöyle bir valkür basalım şuraya. Kuleye vurmasın. Tamam. Madenci ile savunmasını yapacak. Madenci gitsin birazcık. Ben de şu köprüden bir koçbaşı basayım artık ya. Zamanı geldi. Şöyle de bir oklar. Tamam. Tamam, kuleye vurdu. Çok güzel. Kuleye vurması bayağı. Hatta kuleye vurmaya devam ediyor. Şöyle bir cellat basacağım şu anlık. Yapacak başka bir şeyim yok. Ama cellat ölmesin be. Tamam, çok güzel. Cellat ölmedi. Onu da öldürecek. Tamam, çok güzel. Abi cellat çok iyi iş yaptı orada. Bir haydut basalım. Cellat'ı biraz koruyalım orada. Çok güzel. Kuleye atladı. Oh be, çok güzel. Harika. Yıldırımız var zaten. Yani her türlü alırız. Yani en azından o kuleyi alırız diye düşünüyorum. Şöyle bir arkadan fırın bırakalım tekrardan. Abi bu arada cadısı da varmış. Şöyle şu anlık bir havai fişekçi bırakalım. Şöyle bir valkür. Ama ona vurmasaydım be. Şöyle bir cellat arkasına şeyi bırakacaktır yüksek ihtimal. Ha, domuzcukları buradan bırakmayı tercih etti. Anlarız. Şöyle bir oklar atalım oraya. Oo abi oradan fişekçi çok iyi iş yaptı yalnız ha. Fişekçi bayağı iyi iş yaptı orada. Şöyle bir koçbaşı çok iyi olacaktır oraya. Şöyle bir fırın. Bir de valkür. Şunu bir keselim hızlıca. Orada bütün kartlarımı kesti ya. Abi yani 7000 kupa adamı rahat bir şekilde yenebiliyorsak daha ne olsun yani. Daha benden ne bekliyorsunuz ki dostlar. Son bir maça geçelim artık. Onu hemen atayım şu isteğimi şuradan. Dostlar tekrardan cellat geldi. Ben cellatımı tekrardan alacağım. Ben oduncu alsam mı ya? Almak istemiyorum oduncuyu pek. Muhafızlar alalım mı bir seferlik ya? Bir kere de muhafızlar alalım. Hem muhafızlar şu anda güzel. Abi şuraya bakar mısın kardeşim, ben ne alabilirim ki burada? Neyse muhafızlar aldık, bari bir tazı alayım diyeceğim de. O zaman çok ağır. Neyse alalım ya. Bir tazı alalım. Şöyle bir buz büyücüsü alalım onun arkasında. Abi çok iksir oldu ya. Hayalet alalım bir de. Şöyle bir alev topu. Bol şans diyor. Şöyle bir okla. Hayır oklar demişim. Tomruk alalım. Bir de son olarak da iksir toplayıcı alalım bari ya.
Şöyle bol şans, bol şans diyelim. Arkadan bir tazıyla ben direkt çıkacağım abi. Uzatmaya gerek yok. Tamam, o kuleyi alsın. Yapacak bir şey yok yani. Şöyle bir alev topu. Ya pek iyi olmadı ama en azından orayı kestik. Devamında bir atak gelmeyecek. Yani o sağ tarafa yapacak hiçbir şeyim yoktu. Ya eğer oraya bir şey atsaydım sol tarafa destekleyemeyecektim. Hiç hasar veremeyecektik. Derken kuleyi de kaybettik. Kötü bir başlangıç oldu ama yapacak bir şey yok. Buranın devamı gelecektir yani. Daha süremiz var. Şöyle bir iksir toplayıcı biz dikelim buraya. Şu anlık ne yapsak? Şöyle bir... Abi ya yalnız adam çok şey ya. Böyle olmadı hiç. Şunu atalım. Bir de bir cellat basalım buraya. Ama abi bu hiç olmadı ya. Devamında da atak yapamayacağım ki. X ama gerçi yapabilir miyim? Hadi. Bir tane verse. İksir hiç vermedi ki. Şuraya bir direkt tazı basalım. Hiç uzatmaya gerek yok. Direkt köprüden basacağım. Zaten 2x'e gireceğiz. Az kaldı. Şu tazıyı ya şu Allah'ın dartını bir önceden keselim de. Başka bir şey istemiyorum şu anda. Tamam, 2x'e girdik. Bir tane daha iksir toplayıcı dikeceğim. Ama tazı Allah'ını severseniz biraz vursun ya. Şöyle bir atalım şu kartları. Buz büyüsü de basalım. Allah'ım ya Rabbim. Böyle bir şey olamaz. Vurma kuleye, vurma. Şöyle bir tazı bırakalım oraya. Abi yok, buradan gelmeyecek bir şey ya galiba. Kartlarımız çok kötü oldu. Keşke iksir golemini falan alsaydık. Böyle iş olmadı ya. <coughs> Bravo diyelim. Neyse. Sorun yok. Sorun yok. Bir maçta kaybedelim yani. <laughs> Neyse, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yani bu tarz videoların devamı gelecektir. Benimle vs atmak isteyenler dediğim gibi tekrardan yoruma yazsınlar. Allah'a emanet olun. Bu kadar. Görüşmek üzere.